Ali, Anadolu'nun küçük bir köyünde doğup büyümüştü. Bu köy, yoksulluk içinde yaşasa da toprağının bereketi, doğasının güzelliği ve içten insanlarıyla tanınırdı. Ali'nin ailesi burada çiftçilik yaparak geçiniyordu. Küçüklüğünden itibaren onların emeğine tanık oldu. Sabahın erken saatlerinde tarlada çalışır, akşam eve döndüğünde ise babasının nasır tutmuş elleriyle hikayeler anlattığı sıcak bir sofrada otururdu. Yoksul ama sevgi dolu bir aile ortamında büyüyen Ali'nin kalbine en çok işleyen şey ailesinin gözlerindeki o derin umuttu. Ali her gece uykuya dalmadan önce gökyüzüne bakar, yıldızlarla süslü karanlık gökyüzüne uzun uzun bakarak hayaller kurardı. En büyük arzusu bir gün bu köyden çıkıp eğitim alarak ailesini rahat ettirebileceği bir iş sahibi olmaktı. Babası onun bu hayallerini her duyduğunda, "Yavrum, toprakta çalışmak kutsaldır. Fakat senin o pırıl pırıl gözlerinde çok daha büyük bir ışık var. O ışığı kaybetme, ne olursa olsun hep ilerle," diyerek oğlunu yüreklendirirdi. Ortaokulu bitirip liseye başlarken Ali'nin ailesi onun eğitim masraflarını karşılamakta zorlanıyordu. Bu yüzden Ali derslerinden arta kalan zamanlarda tarlada babasına yardım ediyor, köyde ufak tefek işler yaparak ailesine destek olmaya çalışıyordu. Çocuk yaşta ağır işlerin sorumluluğunu sırtlamıştı. Ancak içinde büyüyen hayallerden asla vazgeçmiyordu. Ne zaman yorgun düşse o yıldızlı gökyüzüne bakar ve hayallerinin kendisini nasıl ayakta tuttuğunu düşünürdü. Günlerden bir gün köye devletin sağladığı burs fırsatlarının olduğu haberi geldi. Bu burs başarılı öğrencilere şehirde eğitim alma imkanı sunuyordu. Ali hemen bu fırsata başvurdu ve günlerce heyecanla sonuçları bekledi. Nihayetinde bursu kazandığı haberi geldiğinde hayatı değişecekmiş gibi hissetti. Şehirde okuyacak, ailesine olan borcunu bir gün mutlaka ödeyebilecekti. Bu heyecanla ailesinden ayrılırken annesi gözyaşlarını tutamayarak oğluna sarıldı ve "Ne olursa olsun köklerini unutma. Sen bu toprakların çocuğusun," dedi. Ali büyük bir heyecanla şehre adım attı. Ancak şehir köydeki yaşamdan çok farklıydı. Kalabalık caddeler, soğuk bakışlar ve kendisine yabancı olan bu hızlı tempo Ali'yi ilk günlerde epey zorladı. Köydeki o samimi atmosferin yerini almış, yalnızlıkla dolu bir hayat vardı karşısında. Ne var ki bu zorluklar onun azmini kırmadı. Şehirdeki okuluna uyum sağlamak için elinden gelenin fazlasını yapmaya çalıştı. Derslerinde başarılı olmak için saatlerce kütüphanede çalışıyor, ailesinin yanına gidemediği için içinde biriken özlemi bastırıyordu. Okul sonrası çalışmak zorunda olduğu bir kafede uzun saatler boyunca servis yapıyor ve kazandığı parayla hem eğitim masraflarını karşılıyor hem de ailesine biraz da olsa yardım göndermeye çalışıyordu.
Zamanla Ali'nin çabaları meyvesini verdi. Okulunda dereceye girerek kendini kanıtladı ve üniversitede istediği bölümü kazanmayı başardı. Artık hayallerine daha da yaklaşmıştı. Fakat bu sefer karşısında çok daha büyük bir şehir ve çok daha ağır bir sorumluluk vardı. Üniversitede ders yükü ağırlaştıkça geçinmek de daha zor hale gelmişti. Bir yandan notlarını yüksek tutmaya çalışırken bir yandan da geçimini sağlayabilmek için çeşitli işlerde çalışıyordu. Geceleri şehirde boş sokaklarda temizlik işleri yapıyor, gündüzleri ise kütüphanede sabahlayarak derslerine hazırlanıyordu. Yaşadığı zorluklar her geçen gün artıyor fakat Ali her sabah kendine bir gün her şey daha iyi olacak diyerek moral buluyordu. Babasının ona söylediği sözleri hatırlıyor, ailesine verdiği sözleri hatırlayarak yoluna devam ediyordu. Üniversite son sınıfa geldiğinde Ali başarılı bir öğrenci olarak tüm hocalarının dikkatini çekmişti. Mezun olduktan sonra büyük bir şirkette işe girme fırsatı yakaladı. Artık ailesine uzaktan destek olabiliyor, onların geçimini sağlamalarına yardımcı olabiliyordu. Fakat hayat onu hala zorlamaya devam ediyordu. Şehirde yaşamak, ailesinden uzakta olmak ve onları yalnız bırakma hissi onu yıpratıyordu. Çoğu akşam yorgun bir şekilde eve geldiğinde köydeki huzurlu günleri düşünerek iç çekiyordu. Ailesinin yanına dönüp onlara her şeyin karşılığını verme arzusu yüreğinde hiç dinmeyen bir ateş gibi yanıyordu. Yıllar sonra Ali sonunda hayalini gerçekleştirdi. Artık ailesinin yanına daha fazla destek olabilecek bir duruma gelmişti. Babasına köydeki işleri bırakmasını, onun yerine dinlenmesini söyleyerek yanına aldı. Annesine köydeki o eski evlerinin yerine yeni bir ev yaptırdı. Ancak Ali'nin kalbi hala bir şeylerin eksik olduğunu hissediyordu. Yaşamın ona sunduğu zorluklar ve bu yolda öğrendikleri ona çok daha büyük bir amacı hatırlattı. Köydeki diğer çocuklara umut olmak, onların da bir gün hayallerine ulaşabileceğini göstermek istiyordu. Ali köyüne geri döndü ve orada çocuklara eğitim verebileceği bir okul açtı. Her sabah öğrencilerine ders verirken onlara hayatta karşılaşacakları zorlukların yalnızca birer engel değil, aslında onları güçlendirecek adımlar olduğunu anlatıyordu. Hayatının her döneminde karşılaştığı zorlukların birer hediye olduğunu, her bir engelin aslında onun karakterini ve azmini şekillendirdiğini fark etti. Yıllar sonra Ali, köyde yıldızlı bir gecede gökyüzüne bakarken artık hayallerine ulaşmanın verdiği huzurla doluydu. Kendisini izleyen küçük çocuklara dönüp şu cümleyle bitirdi hikayesini. Hayat ne kadar zor olursa olsun umudunu asla kaybetme. Çünkü her zorluk seni daha güçlü ve daha kararlı bir insan yapar. Ve bir gün o yıldızların ışığında kendi ışığını bulursun.